Herkese selam. Bir zamanlar Çukurova'da bu hafta neler yaşanacak gelin hep beraber bir analiz edelim. Analizimize geçmeden önce sizden ricamız bin abone hedefimize ulaşmamız için bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Demir'in mahkemedeki ifadesinden sonra Yılmaz'la birbirlerine silah çekmeleri, Demir'in Züleyha'ya, Yılmaz'ın Müjgan'a karşı olan öfkeleri bitmek bilmiyor. Müjgan adeta Yılmaz'a karşı günah çıkartırken Yılmaz Züleyha'ya olan aşkının önüne geçemiyor. Demir'le Züleyha'nın arasındaki bağ artık tamamen kopma noktasına geldi. Yılmaz'la Züleyha'nın bir araya gelme ihtimali yükselirken yalnız Yılmaz'la Züleyha önümüzdeki bölümde bir araya gelmeyecekler. Fakat önümüzdeki iki ya da üç bölüm sonra Yılmaz Adnan'ın babası olduğu gerçeğini öğrenecek. Yılmaz'la Züleyha'nın bir araya gelmeleri sezon finali bulacak. Yalnız önümüzdeki bölümde Savcı Jülide'ye kurulan komplo ön planda olacak. Bu komplonun arkasından yine Hatip Ağa çıkacaktır. Ve bu da Cengo cinayetinde Hatip Ağa'nın ipinin çekilmesi olacak. Analizimizi beğendiyseniz sizden ricamız bin abone hedefimize ulaşmamız için bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.